Yapılmış yeni oyunların yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ulaşamazlar. Tek benim numaram var artık.
Pick up the burger. Burger level biri geçtik. <laughs> Bu mu oğlum oyun? Yanlış bir şey mi yaptım ben? Anlatın. Tuhaf.
Behind you a sec ago.
Bir saniye önce arkandaydım.
Do I have in my teeth?
Dişimde bir şey mi kaldı? Bakayım, aç ağzını. Aa, yap. Aç ağzını.
You look pretty.
Oğlum sen sapık mısın? Sapık sapık şeyler.
It's creeping.
O ne?
In here.
Bu ne lan?
He is one.
O kazandı mı? Ya sen Ya sen ne bahsediyorsun? Ben bunu alıp gideyim bence. Allah senin cezanı versin. Bu oyun bitiyor mu? Ha, doğru, level level.
It is me.
Ya bu o benim.
Monkey.
Maymun. Bismillah. Ne oluyor, gözüne ne oldu? Beni bırakamaz mısın? Bak nasıl bırakıyorum seni.
Leave me.
Bak bakalım seni nasıl bırakıyorum. Bırakabiliyor muyum? Bırakamıyor muyum? Çekil önümde.
Why did you shoot me?
Hayır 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 ben, ben buradan geçebilir miyim? Hop, ağzıma vuracak, ağzıma vuracak. Elimdeki baltayla ne yapmamı istiyorum benden? Ee, galiba hala
Creeping me out.
beni korkutuyorsun. Gerizekalı, ben mi seni korkutuyorum? Malın dediğine bak ya, beni korkutuyor diyor.
There is no way out of here.
Kim kimi korkutuyor acaba? Ah! Ben bıraktı peşimi.
Absence of visible light.
Peşimi bırak.
Want you to be the one to kill me.
Senin beni öldüren kişi olmanı mı istiyorum? Oğlum sen iyi misin ya?
A snail door.
Ben nerede? Öldüm, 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 öldüm. Bread. Oyunun adı Ekmek. İyi Arkadaş Stüdyoları. Josh Emotions. Made with Unity. Daha kaç tane bir şey göstereceğim? <laughs> Bu biz miyiz? Ee, merhaba. O bu bizim köpeğimiz var.
Disgusting creatures, get out of my sight.
Merhaba göbecik. Üç defa baktım belki gerçek değildir diye. Tost yok, dükkana göt. <laughs> Anneciğin. Aman Allah'ım. Merhaba hey. Yok ben senden biraz uzak durayım.
You stupid.
Merhaba, sizle sohbet edebiliyor muyum?
I hate you.
Sana niye kocaman bir pizza giydirmişler kıyafet diye? Merhaba merhaba Şirine. Şirine ne olmuş? Dükkan. Hem de ekmek ile. Kulaklık birden spamlandı arkadaşlar. Kulaklık takmayı unutup oraya bile edit buluyorum. Senin oğlun mu? Yarım bağdaş kurarak oturmuş buraya. Senin bu çocuğun boğuluyor galiba. O yüzden morarmış ha. Hey merhaba dostum. Ekmekler ne tarafta acaba?
You stupid.
Ana hırsız. Hırsız var burada. Yakalayın bu şerefsizi. Şşş, sus lan sus sus. Benim burada olduğumu söyleme. Ama sen buraya hırsızlık yapmaya geldin. Şşş, ben hırsız değilim. Ama bu üstündeki hırsız kıya. Kes sesini, yürü git. Evini bulur seni bıçaklarım ha. Neyse ben gideyim buradan. Ya adam adam burada uyuyakalmış. Oğlum adamlar R harfi satıyor. Hem de neyin R'si biliyor musun?
You stupid nick. Yani gerçekten buraya ekmek için gizli bir yer yapmışlar. Bu ekmek bitmiş. Ekmek nasıl yok? Ekmek nasıl yok? Ekmek nasıl yok? Buraya mı girmem gerekiyor? Allah'ım, bir ekmek almak için nerelere geldim ya. Şunu bir alayım şuradan. Teşekkür ederim. Bura galiba benim evimdi. Evet, artık tost yapabileceğim. Teşekkür ederim. Ah, tost, artık bir tostum var mı? Ah, ah tostum var. Çok heyecanlandım ya. O zaten oynadığım oyun, niye heyecanlandım ya? Videoda oynuyorum diye heyecanlandım. Go kart yarışçısıyız. Tak, tam bir de bastım. Ve bu oyunda Mario Kart'taki gibi özel güçler var. Ama şerefsiz evladı almama izin vermedi. Biri füze attı. Öndeki patladı. Ben de durdum. Bu oyun bazen sinir edebiliyor arkadaşlar. Evet, ikinci oldum. Öndeki bal kabağını geçersem birinci. O nereye takıldım, bir şey yok. Füze geliyor, füze geliyor. Önüme geç, önüme geç. Bak şimdi. <laughs> Bu oyunlarda böyle enayi olursanız sizi öldürürler. Füze geliyor, ne olur bana vurma. Geçtiler ya, olsun, ben bunu geçebilirim. Şu an ben oyunun en zor modu. Al sana füze, al sana. Ah, <laughs> adam patladı, sen de patla. Lan kimse patlamadı o karpuza. O patlamış. Kika, ben buradan bir şey almam lazım. Aldım. Nitro. Allah. Allah. Attım, kimse düşmedi.
Oğlum nereye takıldın? Nereye takıldın? Allah cezanı versin.
Bu oyunun A I'yı, yapay zekası mı artık neyse, ben kazanırken bunlara güzel güçler veriyor. Beni hep öldürtüyor. Dördüncüyüm ve öleceğim. Bana bir şey bırakacaklar. Ben hissediyorum. O Allah, patladı bunu. Enayi patladı onu. Geri zekalı kendi tekerini patlattı. Size kısa yol kısa yol göstereyim. Allah cezanı versin. Ay ay ay. Keşke göstermeseydim. Aa, füze geliyor. Tamam iyi, Allah'tan bir... Oha! Adam... Lan bana niye vuruyor? Bir dakika, şuradan bir güç alayım. Aldım. Kalk.
Geldi gel.
<laughs> Enayi seni. Füze geliyor. Füze geliyor. Ne olur beni geç. Allah senin cezanı versin ya. Füzeyi attığınız zamana tüküreyim. Hayır. Hayır. Ya böyle bir şans olabilir mi ya? Oğlum başka zaman füze atarsınız ya. Ben önde olsam füze atarsınız. Atın onlara da ya. E bitti. El bitti. Atsanız ne olacak? Allah sizi bildiği gibi yap.